Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Uzun zamandır yoktum. Nerede bu adam diyeceksiniz. 5 yıldır yok, video atmıyor. Bir anda atmaya başladı tekrardan. Uzun hikaye, o yüzden kısa bir özet geçeceğim. Ara vermiştim. Başladım tekrar. Gel gel gel, acil. Var kafada bir plan ya.
Kesinlikle.
Plan var bak. İyi.
Work, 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 work.
<laughs> Diyor oğlum. Ne diyor lan? Ben daha izlemem. Ha, öldün.
Work, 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 work. You see me?
<laughs> Ne diyorsun lan? Bu tanıdık falan mı? Engelli olduğumu nereden anladı?
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. Work, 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 work. You see me? Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see
Banza hala bekliyor.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work.
Geldim. Geldim ya, geldim. Woohoo!
Work, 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 work. You see me heavy work, work, work.
Bu sana bir süre yeter. Woohoo!
Work, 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 work. You see me heavy work, work.
Hı? Dur. Hocam, bana biri yardım edebilir mi? Yes.
Work, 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 work.
Ha? Sinirlendi.
Göt sallama işini bir tık azaltmam lazım. Bir tık. Bir sağ lob, bir sol lob yapıyorum. Sağ lobu yapıp sol lobu yarıda bırakırsam belki adam o kadar sinirlenmez. Ben ne yaparım sana biliyor musun ben? Bak izle ya. Lan ne yapıyorum? <laughs> Sağ lob, sağ lob, sağ lob, sağ lob, sağ lob, sağ lob, sağ lob.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me.
Ben kaçar.
Yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et, yardım et. Bilirsin bu.
Alkış yok anca finger snap. No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hepsini.
<laughs> Blitz'in kudurtucu gülüşü. Oğlum ne diyor? Daha önce Blitz mid gördünüz mü? Benim dışımda.
Aynen aynen.
Oğlum cevap versenize lan. Her şey videoydu bu. Pardon baba, özür. Ha, biraz göt sallayalım, kudursun. Buraya. Uhu.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me.
<laughs>
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see.
Gel abi gel gel gel. Ağacı çekeceğim gel. Doğa için çal Blitz. Dediler yarim de gelmiş.
Work, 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 work.
Evet.
You see me heavy work, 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 work. You see me do me dirt, dirt.
Selam sana imparator! Selam sana imparator!
<laughs> Ne yapacağım? Aa! Olmaz. O öyle bir şarkı vardı. Şarkı şu an unuttum. Ama oyla başlayan bir şarkı var. O piti piti karamelesi.
Work, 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 work. You see me heavy work, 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 work. You see me do me.
Harbiden yüksekte. Hepsini vurdum tak tak tak. Valla tekte.
Work, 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 work. You see me
Ne bile gerek. Ha, gelmeyin lan. <laughs>
work, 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 work. You see me heavy work, work.
Geldim Aphelios. Aphelios gittim. Beyler burada sağlam mevzu var. Rakibi kudurtup kudurtup sonra gelip satmayan erkek gizli gizli manifest dinliyordur. Bir alkışı yok anca finger snap.
No thanks. Güzel outfit yakışıyorduk tam matchlik sayende hep.